Evet arkadaşlar, hepinize merhaba. Marvel'ın şampiyona bu Spider-Man'leri yarıştırdığımız şey yapacağım arkadaşlar. Göstereceğim size. Arkadaşlar, burada Spider-Man'i işte bilmem neyleri kapıştırıyorsunuz. Yani ben de ilk defa başladım bu oyuna da yani Marvel'ın şeyine başlamamıştım. Şimdi girelim bakalım. Nasıl yapılıyormuş? Ha, böyle giriyor arkadaşlar. İyi girişe bakalım. Salyalar akıyor hep. İyi. Oğlum söylerken bile iğrendim. Bu malın da salyası akıyor ya. 33 şarjım var ya. Videoları çekip bitirmem lazım arkadaşlar yani. Bir sürü oyuna da para yatırdım. Ama videolarını çekemedim. Ama video attım. Ve hangi oyunlara para yatırdım diye videolar attım. Şimdi ücretsiz kristal. Yeni kristal var. Ne verecek acaba? Ne veriyor? Karakter falan vermiyor. Hop, bir şey ver artık. Ne vereceksin? Yeşil şey. Bir seviye canlandırma. Hop, kristallere geri dönelim. Bir sürü şey çıkarttım. Şimdi ne yapalım? Şampiyonaymış arkadaşlar. Marvel şampiyona koyacağım başka. Ana sayfa savaş. Devam. Neymiş? Gizli saldırı. Buna gidelim bakalım. Takımı düzenle. Bir şampiyon eklemek için onu yuvaya sürükle. Hulk ekleyelim. O zaman ne yapacağız yani? Hulk'u eklemek daha iyidir bence. Hulk yani bayağı güçlü. Maceraya başla abi. 12 seviye olunca da açarız yani bir şeyleri. Hemen. Ya bunları bir geç abi. Bunlar boş. Bu ne ya? Gidelim.
Ha, tamam. Hangisine gitsem abi? Buna mı gitsem, buna mı gitsem? Kıza gidelim lan bari. Ya buraya. Ha. Hulk'la savaştıralım lan. İlk aldım oğlum buna. Yer açıldı öyle. Hulk vs gibi. Marvel şampiyona. Da oğlum bak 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 bak. Hop. Yavaş ol. Çok ağırlandım bak. Bak süperim doldu bak. Ha. Bak duvara yapıştırırım seni ha. Hulk'a vurmak ne? Valla bunu da kaybedeceğiz galiba ya. Aa, benim kendi kendime canım niye azalıyor? Oğlum benim canım niye azalıyor kendi kendine? Yes. Kazandık. Hulk kazandı. Hulk. Hulk'un gücü adına. Bayağı iyiydi. Şimdi bunu iyileştirmemiz lazım arkadaşlar. Yoksa canları düşük halde oluyor. Mesela bakın bu bayağı düşük canlı oldu. Şimdilik bir tane sahip olmuyor. Sahip olmuyor. 0 0 o zaman sahip olmuyor. 0. 375 bari bunu alalım. Başka bir şey alamıyoruz ki yani. Buradan yine ilerleyelim abi. Ay yine Spider-Man'e geldik. Oğlum Spider-Man vs Spider-Man ben çok attım ya. Bayağı attım abi. Bununla. Abi Hulk'un canı düşük ama ya. 445 canı. 756. Ha, Spider-Man'i mi savaştırırız? Evet, Spider-Man abi. Bence bayağı güzel oyun arkadaşlar. Tavsiye ederim. Hop. Tamam. Çok iyi davrandı abi. Ya nasıl ben vuramıyorum? Haydır lan, haydır lan, haydır lan.
Ne oldu lan? Mal. Süperi doldu. Hop. Oğlum yürek mi yedin lan sen kahvaltıda? Hop. Örümcek adam klasik alanda. Bu kadar ya. Bayağı zordu ya abi. Bu nasıl bir şeydir? Yürek yedik sanki ya. Oğlum bayağı şeydi ya. Bayağı zorladı bizi yani. Helal olsun. Bayağı ama bayağı zorladı arkadaşlar. Yani. Hı. Şimdi bu kim, buna şey kullanalım. Bu mu kullanalım? Bizden düşmeyeceğim acaba? Ha, düşmüş. Hook kullanacağım ben o zaman. Yo, 981. Bunu kesinlikle ne ücretsiz güçlendirme mi? Ha, yükselt. Allah Allah, ne yapıyoruz? Etkinleştir. Acemi güçlendirmesi. Acemi güçlendirme abi. X14 niye yedik oğlum? Ne yaptık ki oğlum? Diskalifiye mi yaptık? Bir şey mi kullandık? Arkadaşlar oyunlar parayı seviyor. Bu kadar basit. Kaç kaç kaç. Tamam. Ya yürü git ya. Ha telefon. Ya ne diyorsunuz amına? Uygulama yöneticisi. Ay ne diyor ya? Tamam, ne yapayım ya? Bakın arkadaşlar, burada şeyler var yani. Harcadığım şeyler var. Değerli müşteri teknoloji bir işlemine başarıyla fazla yansımış keyifli alışverişi. Gördüm 1 GB, 10 GB. Değerli müşterimiz tek tek mobil ödeme işlemimizi başarıyla mobil fatınıza yansıtmak keyifli alışverişteyiz. Değerli müşterimiz. Ha, tamam. Arkadaşlar bir dakika. Evet arkadaşlar, bir sorun oluştu ya. Bir şey istiyordu. Ben de yaptım. İnşallah tekrardan gelmez yani. Hemen tekrar girelim.
Marvel şampiyon arkadaşlar. Lütfen yükleyebilir. Ne dövüş kurtarıldı mı? Savaş. Ready go. Allah Allah abi. Acilen bizim buna bir şey yapmamız lazım. Savunmayı bayağı şey ya. Sen hayırdır lan? Sen hayırdır ama. Abi süperim bir işe yaramıyor. Ya Hulk lazım bize. Hulk başarabilir mi acaba? Knockout ya. Hulk lazım abi, Hulk. Hulk güçlendirilmiyor da artık. Düşüş var ya. 0 0 0 abi ya. Şimdiki bir. Sağlık iksiri. Heh. Tamam. Şimdiki. Hulk'la bak. Hulk'u da yenerse artık yuh diyeceğim. Hulk'u da yenemezsin yani. Son canlı Hulk. Hop canı azalmış. Lan. Ölüm bek. Ha tamam, sen istiyorsun. Kahvaltıda yürek mi istedin sen lan? Ha? Hadi gel. Tamam. Çok güzel. Hulk ezer. Hulk mezer. Sersemletmişim oğlum onu ya. Canı on. Ne? Hulk'u da yendi.
Hadi sen bunu yen bakayım. Sen arkadaşlar. Silah sona saklamıştım. Hadi bakayım. Kardeş. Bunu yenemez çünkü canı çok az kaldı. Gördüğünüz gibi canı 11. Haydır oğlum sana. Oğlum kabelçi de yürek mi yedin sen? Wolverine kazandı. Nakatları bari kurtaralım, dirilt. 2 2 2. Bir tane kullanalım. Bunu da kullanalım abi. Canı da az kaldı arkadaşlar. Nasıl yapacağız bunu ya? 5 seviye canı ikisi. Kristal açmamız gerekiyor da yani. Kristal acaba açabiliyor muyuz? Açarsak çok iyi olacak. 4 diyor. 522 aşama ödülleri bir. Ne? Aldın mı? Devam ediyor. Değil mi? 1900 puan derken neden bahsediyorsun oğlum? Anlamadım hiçbir şey. Günlük maceralar açılmış. Ama günlük macera bir deneme alanı mı? Ne deneme alanı? Şey deneyeceğimiz yok. Arkadaşlar video bu kadardı. Sevdiyseniz kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Bay bay.